Yıllardır Zümrüt stüdyolarında yüz binlerce insanın fotoğrafını çektik. Neredeyse her mezuniyet fotoğrafının altında bizim imzamız vardır. Bu fotoğrafları bir kaybedersek tüm öğrencilerin mezuniyeti yanar. Bazı pozları sadece Zümrüt'te çekilebilirsiniz. Örneğin geleceğe dönüş. Vücut olarak geleceğe dönerken geçmişe atılan bir bakıştan oluşur. Veya artist gülüşü. Ve tabii ki de The Zümrüt. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri on beş şubemizde on binlerce çiftin en mutlu gününe tanıklık ettik. Bu çift bundan on yıl sonra başka bir şubemize gidip bugün burada çektirdikleri fotoğrafları anında alabilir. Zümrüt nüfusunun yüzde doksan dokuzu mavi gözlüdür. Bunu caz mavisi, gece mavisi, kraliyet mavisi, bunu da kobalt mavisi yapalım.
Tamam abi.
Tüm bu fotoğrafları saklamak için Türk Telekom Bulut Depo kullanmaya başladık. Çektiğimiz her kare artık dijital ortamda güvenli bir şekilde saklanıyor. Bizim gibi çok şubeli, dosyalarına interneti olan her yerden ulaşmayı isteyen iş yerlerine tavsiye ederim.
Teknoloji yanında, işler yolunda.